Cristiano Ronaldo, beş Şubat bin dokuz yüz seksen beşte Portekiz'in Madeira adasında fakir bir ailenin dördüncü çocuğu olarak dünyaya geldi. Çocukluğunda annesi Maria Dolores dos Santos Aveiro'nun temizlikçi olarak çalıştığı sırada babası José Dinis Aveiro yerel bir futbol kulübünde malzemeci olarak görev yapıyordu. Ronaldo'nun futbola olan tutkusu babasının çalıştığı bu kulüpte başladı. Henüz sekiz yaşındayken Andorinha takımında oynamaya başladı ve kısa sürede yetenekleriyle dikkat çekti. Ronaldo, on iki yaşında Sporting Lisbon'un genç takımına katılmak için ailesinden ayrılıp başkent Lizbon'a taşındı. Burada zorlu şartlara rağmen disiplinli çalışması ve hırsı sayesinde hızla yükseldi. on altı yaşında Sporting Lisbon'un A takımında forma giydiğinde olağanüstü yetenekleriyle Avrupa'nın büyük kulüplerinin dikkatini çekti. iki bin üç yılında Manchester United ile oynanan bir hazırlık maçında gösterdiği performans, Sir Alex Ferguson'un onu hemen transfer etme kararı almasına neden oldu. Manchester United'a transfer olduğunda Ronaldo henüz on sekiz yaşındaydı. İngiltere'deki ilk sezonunda genç yaşına rağmen kendini ispatlamayı başardı. Hızı, dribling yeteneği ve golcülüğü ile taraftarların sevgilisi haline geldi. Manchester United'da geçirdiği altı yıl boyunca üç Premier Lig şampiyonluğu, bir UEFA Şampiyonlar Ligi zaferi ve sayısız bireysel ödül kazandı. iki bin sekizde FIFA Ballon d'Or ödülünü kazanarak dünyanın en iyi oyuncusu unvanını elde etti. iki bin dokuz yılında dünya rekoru kıran bir transfer ücretiyle Real Madrid'e transfer oldu. Real Madrid'deki kariyeri onu futbol tarihinin en büyük oyuncularından biri olarak tarihe geçirdi. dokuz yıl boyunca İspanyol devinde forma giyen Ronaldo, dört UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşadı, dört Ballon d'Or daha kazandı ve kulüp tarihinin en çok gol atan oyuncusu oldu. Real Madrid'deki bu muazzam başarılarının ardından iki bin on sekiz yılında Juventus'a transfer oldu ve İtalyan futboluna damgasını vurdu. Juventus'ta da başarısını sürdürdü, İtalya Serie A şampiyonlukları yaşadı ve yeni rekorlar kırmaya devam etti. Ronaldo'nun başarısı yalnızca kulüp düzeyinde değil, aynı zamanda milli takım seviyesinde de kendini gösterdi. Portekiz milli takımı ile iki bin dört yılında başlayan serüveni, iki bin on altıda ülkesine tarihteki ilk büyük kupayı kazandırarak taçlandı. iki bin on dokuzda ise UEFA Uluslar Ligi şampiyonluğunu kazanan takımın kaptanlığını yaptı. Ronaldo'nun kariyeri boyunca sergilediği azim, disiplini ve asla vazgeçmeyen ruhu onu sadece bir futbolcu değil, aynı zamanda bir efsane haline getirdi.
Futbol dünyasında bıraktığı iz sadece attığı gollerle değil, aynı zamanda genç nesillere ilham veren örnek bir sporcu olarak da unutulmaz oldu.